Hoş geldiniz sevgili takipçilerimiz. Geldik Yengeç Burcu'na. Bakalım sevgili Yengeç Burçları, Şubat ayı sizlere neler getirecek? Umarım güzellikler getirir, sağlık getirir, huzur, bolluk, bereket getirir. Tüm dilekleriniz gerçekleşir. Evet, kartlarımı karıştırırken ilk defa izleyenler için hatırlatmamı yapayım. Kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok ama çok seviniriz emeklerimize karşılık. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Ve yeni seyredenler için özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler. Benim kendi kanalım var, FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Evet canlarım. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Yalnız hatırlatmayı unuttum. Kanalımın ve Instagram sayfamın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun. İnşallah güzel şeyler çıkar. Hepimiz için hayırlısı olsun diyelim. Ve evet, Yengeç Burcu, sevgili yengeçler, kendinize güveniyorsunuz. Evet, güveniniz sonsuz. Sizler gerçekten becerikli insanlarsınız. Elinizden her türlü şey geliyor. Her türlü imkanınız da var. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık. Aynen bir yengeç olarak. Ve bakalım, evet, Yengeç Burcu'nun kartı, Kupa Kraliçesi, su burcu olduğunuz için su kartı çıktı. Sizler duygusal insanlarsınız, sezgileriniz güçlü, merhametli, oturmuş düşünüyorsunuz niyetinizle ilgili. Ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Evet, niyetiniz her neyse gerçekleşiyor bakın. Kupa üçlüsü. Bir kutlama yaşayacaksınız. Bu niyetinizle alakalı iş, ilişki, kariyer, eğitim, sağlık ne varsa. Ama korkular, endişeler var. Belki rüyalar görüyorsunuz, sıkıntılı kabuslarınız var. Belki de Aldatılma korkusu var. Haberci rüyalar olabilir. Sezgileriniz çünkü çok güçlü. Burada diyor ki korkularınla yüzleş ve güçlen. Ermiş kartı diyor ki sakin ol. Şu an kendinizi yalnız hissedebilirsiniz. Belki içinize çekildiniz. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz. Ama sabırlı ol diyor. Dua etmeye devam et. Mutlaka yolun aydınlanacak. Ermiş kartı bunu söylüyor. Ve beklenilen haberler geliyor. Bakın değnek üçlüsü sağlam bir zeminde bekliyorsunuz. Karşıdan gemiler gelmekte. Her an haberleriniz gelecek size. Güzel haberler. Ve kaderiniz değişiyor sevgili yengeçler. Her şey artık yani kader çarkınız olumluya dönmeye başlamış. Artık gecikmeler son buluyor. Mutluluk getirecek bir yön değişikliği var. Kadersel bir döngü yaşayacaksınız. Bakın ya sağlık sorununuz var, sırtınızla, belinizle, boynunuzla alakalı ya da çok aşırı stresiniz var üstünüzde, yükünüz çok ağır, taşıyamıyorsunuz. Bir şey size çok yük oluyor, sorun oluyor. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim ya da gerçekten sağlık. Meleklerinizden yükünüzü hafifletmeye yardım edecek insanlar göndermelerini isteyin diyor. Dua edin. Bir çözümü var. Kılıçlı, pardon, değneklerin onlusu. Böyle bir dönemdesiniz ya da bitecek bu dönem diyorum. Tamamlanmadır onlu kartlar. Ve para üçlüsü. Durumunuzda, statünüzde, yaşam tarzınızda mutlaka ve mutlaka değişim var. Tılsımların üçlüsü yükseliştir. Kariyerde yükseliş, işte yükseliş, eğitimde yükseliş, ilişkide yükseliş, yani ilişkide söz, nişan, düğün. Eğer kendi işinizi düşünüyorsanız iş yeri açacaksınız ve büyük bir başarı göstereceksiniz diyor. Evet, bakın para prensi, elle tutulur bir fırsat bekliyorsunuz. Bu fırsat gelecek. Böyle bir ilişki, böyle bir iş, böyle bir kariyer, böyle bir eğitim ya da kariyer, sağlıkta bir fırsat sizi mutlaka düze çıkaracak diyorum. Evet, bakın İmparatoriçe kartı.
Kendi işinizi kurmak istiyorsanız mutlaka kuracaksınız. Yanınızda bir sürü insan çalışacak. Belki de birçok insana ekmek, gelir kazandıracaksınız. Belki aileye yeni bir üye gelecek, bebek gibi, ya da evlenmek isteyen varsa, bir ilişkisi olanlar varsa evlenebilirler. Ya da evlenecek çocuğunuz varsa bir düğünde görünüyor. Ve huzursuzluğunuz var, uykusuz geceleriniz var, oturup düşünüyorsunuz niyetinizle alakalı, belki pişmanlık yaşıyorsunuz, belki gözyaşı döküyorsunuz, endişe çalıştırıyorsunuz. Kılıçların dokuzlusu ama diyor ki bu kaygılar, korkular, endişelerini meleklerine bırak. Gereksiz kaygı, korku çalıştırıyorsun. Niyetin her neyse mutlaka bir çözümü var. Ve evet, görüşme var. Bakın, hayatınızda kimse yoksa mutlaka biri girecek ve ruh eşiniz olacak. Uzun zamandır görmediğiniz bir insanla karşılaşabilirsiniz aniden. Bir iş, kariyer, eğitim görüşmesi var burada. Belki de çok olumlu olacak diyor. Anlaşma sağlanacak yapacağınız. Çünkü kutlama var. Sevgili yengeçler, hadi bakalım, güzel şeyler var. Ve merak ettiğiniz bir şeyler var. Mantık çalıştırıyorsunuz. Belki soğuk bakıyorsunuz. Korkular, endişeler var. Kılıç kralı çıktı. Soğuk bir enerji. Ya böyle bir insanı merak ediyorsunuz ya da siz bu enerjiyi taşıyorsunuz. Korku, endişeden dolayı, kaygıdan dolayı. Ve Ermiş diyor ki sabırlı ol. Bakın, bırakıp gitmek istiyorsunuz bir şeyleri. Ya yaşadığınız yerden, ya işten, ya ilişkiden, ya kariyerden. Bir gidiş var, gitmek istiyorsunuz. Evinizi, işinizi, ilişkinizi, yaşadığınız şehri, ülkeyi değiştirmek istiyorsunuz. Bir gidiş mutlaka var. Değişiklik var, sabırlı olun diyor. Kupaların sekizlisi. Bir ayrılık söz konusu, değişim söz konusu. Ve beklediğin haberler aniden bir mucize haberi gelecek. Bir mucize gerçekleşecek bu ilişkiye dair, işe dair, kariyere, eğitime, sağlığa dair çok güzel haberler aniden, değnek ası. Ve gerçekten gelecek olan yaşamınız çok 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 güzel.
Güneş çıkmış, sağlıksa sorun düzelecek, ilişki ise çok güzel bir ilişki. Bakın çocuk istiyorsanız kesinlikle bir çocuk sahibi, yeni bir dediğim gibi ilişkisi çok güzel bir ilişki, işse çok güzel kazanç. Yani güneş doğduğu an her şey aydınlanır. Merak etmeyin. Ama korkular, endişeler var. Bu sağlığa dair de olabilir, ilişkiye, işe, kariyere, eğitime dair de. Ama hani aynı acıları yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Diyor ki aynı acıları yaşamayacaksın. Boşuna korku, endişe çalıştırma. Bu kadar savunmaya geçmene gerek yok. Yani her neyse sorun iyileşecek, düzelecek. Ve evet, değişim var. Mahkeme kartı, diriliş kartı var burada. Hızlı gelişmeler var. Yeni bir hayat var önünüzde. Farkındalığınız artıyor. Umudunuzu kestiğiniz, üstünü örttüğünüz ne varsa canlanacak. Bir hayatınıza girecek artık. Ummadığınız şeyler gerçekleşecek hayatınızda. İşe dair, ilişkiye dair, kariyere dair, eğitime dair, sağlığa dair. Yepyeni bir hayat var önünüzde. Bakın, belki kendi işinizi yapmak istiyorsunuz. İmparator kartı çıktı. Kendi patronum olmak istiyorum diyorsunuz. Belki iyi bir kariyer, iyi bir eğitim, iyi bir ilişki, ilişkide benim sözüm geçsin diyorsunuz. Artık hayatınızda istikrar, düzen istiyorsunuz. Bir fırsat bunu sağlayacak size diyorum. Sağlam, güzel bir fırsat. Ve evet, bir üzüntü. Bakın, kılıç onlusu. Belki geçmişte böyle sıkıntılı bir dönem yaşadınız, geçirdiniz. Sağlık sorunları yaşadınız, ihanetler yaşadınız, olumsuz enerjiler var, olumsuzluk yaşadınız. Ama böyle bir dönem bitiyor. Kılıçların onlusu tamamlanmadır, bitiş demektir. Böyle bir dönem hayatınızdan çıkıp gidecek. Siz belki bir ışık görmüyorsunuz ama ufukta ışık var, güneş doğmak üzere. Mutlaka böyle bir dönem hayatınızdan çıkıyor. Bu ilişkiye dair, işe dair, kariyere dair, dediğim gibi sağlığa dair uzun süredir bir süre gelen bir hastalığınız varsa mutlaka çözümü var. Ve bakın burada beklenmedik paralar.
Tılsımların onlusu, belki uzun süredir beklediğiniz, alamadığınız mirasınız varsa mutlaka gelecek diyor. Çünkü bu miras söz konusu. Çok düşünüyorsunuz. Olacak diyor. Belki mutlu bir aile hayatı ya da hiç ummadığınız kadar gelir, işle alakalı iyi bir iş, iyi bir kariyer, iyi bir eğitim. Olduğunuz yerden pek memnun değilsiniz. Kupaların dörtlüsü, bakın belki hayatınızda ilişki istiyorsunuz, iyi bir ilişki ya da elinizdekiler yetmiyor. Bunlar bana yetmiyor, yeni bir fırsat diyorsunuz. İşle alakalı, kariyerle alakalı, sağlıkla alakalı bir fırsat karşınıza çıkacak. Şu an önünüzdekilerine odaklanmışsınız ama kafanızı kaldırın. Bakın yanın başınızda zaten aniden bir fırsat çıkıyor. Kutlama yapıyorsunuz sevgili yengeçler. Değnek kralı. Bu bir şeye, bir konuya soğuk bakıyorsunuz dedim. Ya bu bir ilişki, ya bir iş, ya bir kariyer ya da eğitim olabilir. Bakın kendi serbest meslekte, belki kendi işinizin patronu olmak istiyorsunuz ama olmayacağını düşünüyorsunuz. Kesinlikle olacak diyorum. Mantık çalıştırıyorsunuz. Evet, büyük bir değişim var. Ölüm kartı çıktı. Büyük bir değişim sizi bekliyor. Bir dönem hayatınızdan çıkacak kesinlikle. Yepyeni bir dönem var. Kadersel bir olay yaşayabilirsiniz. Kadersel bir bitiş yaşayabilirsiniz. Ama bunun sonucunda küllerinizden zümrütü anka gibi doğacaksınız. Bu zor bir ayrılış olabilir. Bu bir ilişki, bir kariyer, eğitim, oturduğunuz yer ve evet, şifalanma, dengelenecek her şey ve güzel güzel haberler gelecek. Hayatınızda mucizeler gerçekleşecek. İşe, ilişkiye, kariyere, eğitime, sağlığa ve güneş doğuyor hayatınıza demiştim. Şu an kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Nasıl bir adım atacağınızı bilmiyorsunuz. Önünüzde sizin neler beklediğini bilmiyorsunuz. Birçok seçenek var. Bir şeye karar veremiyorsunuz. Kupaların yedilisi. Ama bir şeyde odaklanırsanız mutlaka gerçekleşecek diyor. Hem de kaderiniz değişiyor. Bakın çok daha güzel günler sizi bekliyor.
Niyetinizle alakalı korkular, endişeler var. Kılıç Kraliçesi, soğuk bakıyorsunuz. Ben aynı acıları yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Bu ilişki, iş, kariyer, eğitim, sağlık her neyse. Ama o korkuları yaşamayacaksınız diyor size. Çünkü iki kart birden geldi. Yardım alacaksınız. Bakın hem mahkeme kartı çıktı hem yardım kartı. Mahkemelik bir işiniz varsa mahkeme kartının üstüne adalet kartı çıktı. Ummadığınız şeyler dedim ya, üstünü kapattınız. Belki sizden alındı, saklandı, gömüldü, bilmiyorsunuz. Miras olabilir ki orada miras çıktı. Neyse adalet yerini bulacak. Hem de hiç ummadığınız anda ortaya çıkacak her şey ve durumunuz düzelecek. Kesinlikle ve kesinlikle yükseliş var. Bu kararlar lehinize sonuçlanacak. Bu konu her neyse, yani miras olabileceği gibi iş, ilişki, kariyer, bir mutlaka adil kararlar verilecek ve yardım alacaksınız diyor. Yardım çok yakınınızda. Maddi ihtiyaçlarınız hiç beklenmedik bir şekilde karşılanıyor. Bakın mucizevi bir şekilde yardım alacaksınız diyor. Tılsımların altılısı. Evet, gerçekten mucizeler var. Sevgili yengeçler, benim kanalımda da böyle çıktı. Yani o biraz daha değişik ama orada da mucizeler var. Bakalım melekler neler söylüyor bize. Sessiz ol diyor. Aynen ermiş kartındaki gibi. Sabredin, sabırlı olun, sessiz olun. Bazen susmak en iyi cevaptır diyor. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin diyor. Demek ki biraz sakin ol, sessizce bekle, her şey yoluna girecek. Demek ki vakti saati gelmiş çünkü kader çarkı onu söylüyor. Evet canlarım, umarım beğenmişsinizdir. Bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olursanız çok sevinirim ilk defa izleyenler için. Ayrıca zil butonunu da aktifleştirirseniz gelecek olan videolardan haber alırsınız. Özel bakımlar yapıyorum. Özel bakım yaptırmak isteyenler FSA Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirler.
Benim kendi kanalım var. FSA Tarot Kehanetleri. Orada da ayrıca yorumlar yapıyorum. Orayı da izleyip abone olursanız çok sevinirim. Hem Instagram sayfamın hem kanalımın açıklamalarını videoların altına bırakıyorum. Oradan bulabilirsiniz. Evet, iyi ki varsınız. Hep de olun. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.